Hani diyor ya şair, sadece bir semtini sevmek ömre değer. Beşiktaş'ta benim ömrüm, evim, iş yerim. Adım adım bilirim sokaklarını, o dik yokuşlarını. Ezbere bilirim iskelelerini. Çarşısını, pazarını da bilirim, uzaktaki Canan teyzenin kapısını çalmayı da. Gece yarısı sesini duyarım çatılardaki martıların, sabah erken açılan kepenklerin. İşine koşturanları, bir bankta soluklananları, istikbalimizi, gençleri görürüm. Eşsiz bir tarih yatar kalbinde, bilirim. Vatan aşkıyla atar kalbim, vatan aşkıyla çalışmayı bilirim.
Beşiktaş için çalışmaya hazır, kavgaya değil, gönüller almaya, gönüllere girmeye hazır biri var.